Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli. Sadece üç malzeme ile dondurma lezzetinde pasta hazırlayacağız. İsterseniz kaşık kaşık, isterseniz de dilim dilim servis edebilirsiniz. Ama muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel lezzetli tarifin ayrıntılı yapımına geçelim. Öncelikle derince kabı önüme alıp içerisine dört yüz milimlik kremayı ekliyorum. Bu esnada isterseniz krema sertleştirici, isterseniz de benim gibi iki çorba kaşığı krem şanti ilave ederek kıvam aldırabilirsiniz. Eğer ki kremayı çok aşırı derecede çırparsanız tereyağına dönüşebilir arkadaşlar. O yüzden böyle biraz sertleştirici kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi beş dakika içerisinde tam da böyle bir kıvam alıyor. Artık çırptığım kremayı kenara alıyorum. Bu esnada ben içerisine oreo bisküvi kullandım ama çok maliyetli olduğunu düşünüyorsanız eğer içerisine kremalı, yani kakaolu kremalı bisküvi de kullanabilirsiniz. Hemen hemen bir on on beş tane kadar yeterli geliyor. Seviyorsanız da arttırabilirsiniz. Ben böyle bir buzdolabı poşetinin içerisine aldım. Oklava yardımıyla, yani merdane yardımıyla döverek çok ezmeden iri taneli olacak şekilde dövdüm. Böyle bir kakaolu bisküvi kullanırsanız görüntü olarak daha hoş oluyor, hem de lezzet olarak da. Ezdiğim bisküvileri krema karışımının içerisine ilave ediyorum. Sadece gördüğünüz gibi üç malzeme arkadaşlar. Bu kadarcık malzemeyle çok lezzetli bir dondurma lezzetinde pasta hazırlayabilirsiniz. Güzelce şöyle karıştırıp birbirine yediriyorum. Dediğim gibi çok aşırı derecede sakın ezmeyin. O taneli, e, ağza geldiğinde çok lezzetli oluyor. Böyle hatta çocukların pasta ya da böyle soğuk bir şeyler istediğim hemen yaptığım, neredeyse haftada bir gün kesin hazırladığım bir tarifim. Dolaba girdiğinde, soğuduğunda daha da katılaşıp kıvam alıyor. Şöyle uzun bir dik, dikdörtgen kap kullandım ben. İçerisine boşaltıyorum. Herhangi bir su ıslatma, hiçbir şey yapmadım borcamımı. Borcamın içerisine alıp spatula yardımıyla güzelce düzenliyorum. Spatula ile üzerini dümdüz hale getirdikten sonra ben üzerine böyle bisküvi parçaları da bıraktım. Hem daha güzel bir görüntü olması için hem de daha böyle bol bol lezzetli olması için.
Şimdi üzerini streç filmle kapatıp dolabın buzluk kısmında en az iki saat boyunca dinlendiriyorum. Ee, zamanınız varsa daha uzun bile dinlendirebilirsiniz. Böyle buz tutması bile hiç önemli değil. Çıkardığınızda zaten sıcaktan hemen kendini salmaya başlıyor. Ama her tükettikten sonra muhakkak buzlukta tutun arkadaşlar. Dolabın normal kısmında değil, buzluk kısmında tutmaya özen gösterin. Buzlu buzlu böyle don şeklinde ama dışarıya çıkarttığınızda hemen kendini salıyor söylediğim gibi. Ben de dolaba kaldırdım. iki üç saat boyunca dinlendirdim ve servise hazırladım arkadaşlar. İsterseniz benim gibi böyle dondurma kaşığıyla kaselere de koyabilirsiniz. İsterseniz de sonunda göreceksiniz ters çevirip dilim dilim pasta gibi de servis edebilirsiniz. Ben her ikisini de sizlere göstermek istedim. Siz videonun sonunu izlerken ben de artık sizlere veda edeyim. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı da bekliyorum. Bu güzel lezzetli pastayı deneyenlerden ayrıca yorum bekliyorum. Ee, ben böyle hem kaşık kaşık servis ettim ama sizlere tavsiyem bence dilim dilim çok daha hoş bir görüntüsü oluyor. Şimdi videonun sonunda da zaten e, göreceksiniz. Dilim dilim de servis ettim arkadaşlar. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.